Gerçek yüzümü görseler şirketlerimiz milyonlarca doları nasıl kazanacaklardı? Neymiş efendim? Kadınları, çocukları, hatta Afrika'daki fakir ülkelere hedef alıyormuşuz. Ne demişti patronlarımız? Ahlak mı? <laughs> Biz para kazanmaya bakarız. Ha? Bakın, ürünlerimizi işte böyle rengarenk kokulu şeylerin içine saklarız. Ne demişti patronlarımız? Ahlak mı? <laughs> Affedersiniz, bu laf beni birazcık... <laughs> Bakın, biz kanser satarız, katran satarız, renkli renkli paketlerde ölüm satarız. Koa, kanser, bunlar hepsi bizim potansiyel müşterimizdir. Ha? Bizden nefret ederler ama beni de bırakamazlar. E, ben buna bir başarı diyorum. Düşünsenize, çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek, renkli paketlerle, oyunla kandır. Ha, böyle meyve tatlarıyla kandır. Onları bir daha başlat. Bırakanları bile bir daha başlat. Ben buna bir başarı diyorum. Ha? <laughs> Benim için bütün potansiyel müşteriler bizim başarımızdır. Neymiş efendim? Biz senede milyarlarca dolar kazanıyormuşuz ama dünyada milyonlarca insan ölüyormuş. Neymiş efendim? Fabrikalarımız dünyayı mahvediyor, hatta ormanları katlediyormuş. Ne demişti patronlarımız? Ahlak mı? <laughs> Biz para kazanmaya bakarız. Ama bazen işler bizim dilediğimiz gibi gitmez. Sakın sigara içiyor musun diye sormayın. <laughs> Tabii ki içmiyorum. Kanser sattığımızın farkındayız. Ne demişti büyük patronlarımızdan biri? Bizi aptal mı sandınız? Her ürün bir potansiyeldir. Her şey satılıktır. Mesele ne sattığın değil, nasıl sattığındır. Tamam, kabul ediyorum. Bazen bizim için işler iyi gitmez. Aklı başında gençler bizleri tercih etmezler. Kararlı liderler bize geçiş vermez. O zaman da biz kaçarız. <laughs>